Ama ya o motor neymiş lan? Asker! Teslim ol! <laughs> İyi bayramlar!
Ne oluyor lan?
Hayırlı bayramlar! <laughs> Katın abone olun, daha fazla yapayım böyle. Evet arkadaşlar. Bugün trafiktekileri ıslatacağım. Mesela böyle bunu, ama buraya benim elim giriyor mu? Giriyor mu bilmiyorum. <laughs> Böyle ıslatacağım trafiktekileri. Aa, geldi sana. Böyle trafiktekileri ıslatacağım. Ama böyle kafa dengi kişileri ıslatmam lazım. Çocuklara falan ıslatırım herhalde. <laughs> Orada kalsın. Arada bir çıkartıp sıkacağım. Bayram şugarınız geldi. Islatayım mı lan? Islatayım mı lan? He? <laughs> Yandı. Evet arkadaşlar, inşallah da... Aa, damlatıyormuş bu. Dim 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 dim. Sıkacak kimse yok ya bu. Bir, birbirimize mi sıksak ha? Yüzüne arı mı çarptı? Ama ya o motor neymiş lan? <laughs> Kaç asker! Teslim ol! <laughs> Bir geziyoruz öyle boş boş. Abata doğru falan gidiyoruz. Ha, bekliyor arkadaşlar orada. <laughs> Abi Karagöl'e dümdüz.
Yanlış yerden mi geliyor?
Sen nereye gidiyorsun?
Kanka bizim de grup buluşması var da Karagöl'de.
Karagöl'de mi hepsi? O zaman buradan dümdüz gideceksin. Hiçbir yere sapmayacaksın. Hiçbir yere sapmadan <laughs> dümdüz gideceksin. Ne bakıyorsun kardeş?
Beziniz var mı ya?
<laughs> Ne?
Bez var mı?
Bez mi?
Ee.
Yok. Ne oldu ki?
Kanka şurayı full sileceğim ya. Sen ne? Kanka gelirken bir sürü sinek çarptı amına koyayım.
Kanka kıyafetimle sil. Sileyim.
Senin mi?
He.
Yok lan.
Lan olacak oğlum, gel ya, gel gel. <laughs> Sileyim gel.
Yok lan yok.
Gel gel getir. Yaklaş. Yaklaş ha. Oğlum silinmiyor mu lan bunda da?
Motorcu kardeşliği kardeşim.
Ha? Oğlum harbi pislenmiş abi. Benden alakalı da değil ha.
Ama sana bir şey diyeyim mi? Sen silah nereye bıraktın silah? Şundan damlıyordur değil mi inşallah?
Burada. Ha? Yo, benden bundan damlıyor.
Ondan damlıyor.
<laughs> Arada bir damlatıyor.
Gidin oğlum kızlara sıkın amına koyayım.
Sıkacağız zaten şimdi, video çekiyoruz öyle. <laughs> Evet.
Şu an kayıtta mı? Beni koyacağım mı?
Koyacağım.
İsim ne?
Ba benbaki. Getir rakip. Yaklaşacağım.
Oldu herhalde ya, temizlendi gibi.
Kanka görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz, Allah'a emanet. Biraz sildim ama oldu herhalde ya.
Sağ ol.
<laughs> Kanka görüşürüz. <laughs> Bay bay. Dümdüz gidiyorsun hiçbir yere sapmadan.
Tamam.
Hiçbir yere bak, dümdüz Karagöl'e gidiyor. Ray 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 ray. Başka birisi var mı arkadaşlar? Islanmak isteyen. Hava zaten sıcak ya, bir şey olmaz. Az bir şey esiyor ama yo esmiyor lan. Gerçi ben motorda olduğum için esiyor. <laughs> Gelsene sağa gidelim. Sıkayım mı? <laughs> Korkuyor evde. Ne?
Adam sana bir bakıyor.
<laughs> Kötü mü bakıyordu? Kötü mü bakıyordu? Ay şunları sıkayım mı? Aa! Hayırlı bayramlar. <laughs> Birazcık falso olduğu için falsoyu biraz aldırmam lazım. Biraz falso aldırmamız lazım. <laughs> Sıradaki kurbanımız kimler acaba? Çocuklara mı sıksak şu? <laughs> Lan oluyor. Hayırlı bayramlar çocuklar. <laughs> Ay, ay. Çocuklara da sıktı. <laughs> Bad boy Baki takılıyor. Dayı, bu dayı bizi mi sollamıştı? Hayırdır lan? <laughs> Oğlum çok iyiydi. Önüme atladı ya, sıktım ya böyle pişirsiz. <laughs> Bence gayet güzel bir içerik. Bunu daha önce yapan var mı bilmiyorum ama birazcık riskli bir içerik. Bir gün dayak yiyebilirim. O yüzden like atın, abone olun, daha fazla yapayım <laughs> böyle. Ne yapacak kimse de yok ya. Niye kadar şey garip ortalık. Yavaş yavaş. Kaçılın. Yavaş.
<laughs> Üstünüze krayonu sıktım, ne geliyorsun dedim. Lay baba lay baba. Şu ikisine mi sıksam lan? Kardeş lan. Lan kardeş lan lan kardeş lan. <laughs> Bakmaz ki onlara. Çocuklara sıkalım mı çocuklara? <laughs> İyi bayramlar. <laughs> Şeker verek. Bayramınız mübarek olsun. Şeker hediye ediyor. <laughs> İyi bayramlar. Hop. Böyle böyle. Yandı galiba ışıkta. Kaçıdın yoldan bir bela geliyor. Vın. Bas gaza bas gaza bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar senin hiç durma. Hadi uçur beni buradan. Vın dın dın. Sakin olun aslanlar. Hop. Ne oldu lan? Aslanlar. <laughs> Baki abime. <laughs> Kaçın lan! Savaş! <laughs> Çocukları da kırmayalım, verelim ara gaz. Anam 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 yandı. Oğlum ben bugün dayak yiyeceğim gibi hissettim ama bir öyle bir vibe aldım. Neyse şekerle kurtarırız, şeker veririz. Barışırız yapanlarla. <laughs> İbo sağa dönelim buradan. Bayramınız mübarek olsun. Bir tanesi. Şekerimiz kalmadı. Keşke biraz daha şekerim olsaydı. Neyse onu daha sonrasında alırız belki. Oho müthiş. Gel ver kanka.
O kadar değil, o kadar değil. Tamam.
Al abi.
Görüşürüz. <laughs>